Kadınım, bana memleket, bana su, bana tat, bana uyku, bana rüzgar gibi gelen sevgilim. Gülüşünü küçük bir çocuktan alan, yastıkta başını bıraktığı ize kurban olduğum. Eser durursun hafızamda ve orada hiçbir şey yok. Senden önceme ve sana ait olmayan son hayalim. Ne güzel şey seni sevmek, elleri küçük sevgilim. Ne güzel şey seni hatırlamak. Etimde soğuk kara saplı bir bıçak gibi değil, hasret ateşiyle dövülmüş sımsıcak bir demir gibi. Ne güzel şey düşünmek. Seni bunca kalabalıkta ve bunca yorgunluklarımın içinde. Son hasretim, sana olan huzursuz sevdamı manolya kokulu başını kollarımın arasına alıp o senin o memleket gözlerine saatlerce bakmalıyım ki anlatabileyim. Senin yanı başında ve şevk dolu göğsünde uyumalıyım. Çünkü ben senin her yanın çiçek açmış, yemişlerle dolu fidana benzeyen güzel yüzüne hasret yaşayamam. Son sözüm, keşke bu gece gelincik çiçeği takabilseydim Karadeniz bahçelerinden. En güzel bestelerimi yalnız sana söyleyebilseydim bu gece. Mehtap uyanamadan güne merhaba diyebilseydim, okyanus kalbinde bir yelkenli gibi sarhoş olup sahillere varabilseydim. Açmaya duran gülüm, işitiyor musun beni? Ustamın deyimiyle şu kainat denen nesnenin içinde en çok sevdiğim yürek. Üzerine en çok titrediğim insan kalbi. Senin göğsünün içine takılı olanıdır. Son hayalim, son hasretim, son sözüm, nartanem, yutkunuşum, uyanışlarımın en güzeli, kadınım benim. Kadınım, kadınım, kadınım benim.